Evet arkadaşlar, Romanya'dayız. Part iki. Belçika'ya gidiyoruz. Bulgaristan'dan Belçika'ya. İnşallah varabiliriz. Ama manzara bayağı bir güzel.
Ne? Sen tam ileride can frenleri.
Manzara hiçbir şey diyemeyiz. Mükemmel manzara.
Bari ileride geçtik ya.
Manzara efsane.
İşte ben göbek gelecek.
Bu Romanya'ya geçmemiz üç iki buçuk saat falan alacak.
Çıkışta çıkacağız. Göbekten yok çıkışta çıkacağızmış. Demek ki buradan çıkacağız.
Sonrasında
Niye oradan mı çıkıyor başkaları?
devreye gireceğiz. Ülkenin adını unuttum. Neyse o ülkeye girince söyleyeceğiz. Yani video açacağım şehrin ortasında.
O zaman da buradan çıkmıştık biz böyle.
Belli mi bayağı göbek geçtik ama onlar çoktular.
Baya uzun ama.
Çünkü bayağı göbek geçtik.
Yani Romanya sana dört beş saatlik yolculuk var.
İşte daha sonra yine açacağım başladı yine Gece ya apın etkisi geliyor.
Bir tane ülke var. Unuttum adını. Sana normalde yedi saat.
Bu ne öyle?
Ne yaparsan yap yedi saat sanırım. Ama şimdi belki altı yedi saatte geçebiliriz diyor annem. Hadi bakalım. Ulan az önce ne, ne güzel şehirler vardı. Açıyorum. Şimdi şehir yok. Neyse. Bu manzaradan idare edin.
Hafta içinde olmazsa aynı öğleden sonra yoksa randevu al doktordan.
Baya güzel.
He?
Ya ben lazım.
Yani
Evde evde doktor.
Niye doktoru yönlendiriyor?
bu, bu arada arkadaşlar, burada emek <laughs> var.
E ama nereye gittiğine ben
O, bak yani Bulgaristan'ın sınırında var ya, iki, Bulgaristan iki saatten falan geçebildik şükür.
Şey biliyordur.
Şimdi burada hangi Bulgaristan'da hangi yerde kaldığımızı söylemeyeceğiz.
İşi biliyordur ama.
Ama Bulgaristan, Bulgaristan'ın bir saatte sınıra geldik. Bir saat sınırda bekledik, sonrasında geçtik.
Göbekten karşı.
Bayağı iyi. Şimdi İnşallah Romanya'nın sınırı açıktır. Güzelce geçebiliriz umarım. Hah.
Demek geceleri ışıldıyormuş ya.
Oo, bu su çok güzel. Bembeyaz taşlar gitti.
Oha. Bir sürü tır var be. Ama kardeşim bir sürü tır ne ya?
Hayvan.
Aha inek. İneği kaçırıyor oğlum. Sütünü sağarız. Fakir değiliz ama zengin de değiliz. Zengin olacağız bir gün. Bir gün hepinizden zengin olacağız ha. Belki yıllar sonra geçecek ama bir gün zengin olacağız. O zaman göreceksiniz hepiniz. Yani ben kapatayım şu videoyu çünkü bu kadar uzunluk videoyu kimse izlemez. Zaten kim izleyecek ki? Neyse. Hadi bay bay.